Yık bakayım. Yıktı.
Babam konuşmayı unuttu soğuktan.
Yaşayanlar.
Ya çok tatlı değil mi? Ölüyoruz. Burada başlattım. Geçin poz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay, Ali saçların çok güzel gözüküyor.
Şey arkasına şey koy. Siyah snowman. Ne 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 ne.
Şey yapmak istemişim ya. Diye bir şarkı var ya, biliyor musun TikTok'ta?
Beni koyarsan iki milyon takipçin olur.
Hadi geç öyle.
Ne bu, video mu ne?
Kol kola girip keko pozu vermemiz yok
Enes Batur'u geçersin.
Ne bu, video mu bu?
mu? Evet, <laughs> gel bir koluma gir.
Hadi hadi şöyle.
Ne bu?
Oğlum şunu nasıl yapacağız ha?
Keko pozu.
Oğlum hani fotoğraftı ya?
Gel gel, falan screenshot alacağım.
Kanka fotoğraf S S alırız yani.
<laughs> Sonra çömelim ama, tamam mı?
Hadi. Şöyle görecek mi bu?
Dene, çöm bakayım.
Görü çömel.
Gördüm. Yık bakayım. Yıktı.
Salak ya. Hey yo, what's up?
Vay anasını abi.
Ay telefonu atarsın ağzına sıçarım.
Ama harbi.
Yok canım, ben o şey yapamam.
Geçmiş olur yani. Neyse.
Neye bakıyorsun?
Fight, fight başlasın. Ana.
You gonna fight nigga? Lan git bizim karımıza al.
Fight! <laughs> Lak diye yapıştırdı yemin ediyorum.
Bir şey, bir şey kaydedeyim mi müsabakayı?
Telefona bir şey olur. Telefona bir şey olur.
Şey var ya.
Para koymasak sanki.
Dur şapka giyeyim de.
Ellerim
Gençler lak diye görebilirsin, yüzüne vurmayın bak, dikkat edin.
Telefonu korurum kanka ben.
Gel gel.
Aa!
Herkes farklı aslında, hep Talha atacak.
Evet evet, herkes atsın.
Ay.
Bir şey olmaz oğlum ya, su geçirmiyor yere.
Tamam. Kanka ben atamam ki.
Sen salaksın.
Bana.
Hayır ama birazcık böyle birazcık geride durun abi.
Oğlum normal, evet biraz açılın. Heh.
<laughs> O ne öyle ananı.
Talha açılın diyorsun.
Kanka geçti geçti.
<laughs> Öne atlıyorsun. Dur ben atayım.
Ya durun ya, en güzel ben atarım bence.
Dur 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 atayım,
Hala olsun.
Yok yok taş koy içine.
elim soğumasın.
<laughs> Öyle olmaz.
<laughs> Az gelir o.
Hazır mısın? Dur açılın biraz.
Fırlat lan. Atacağın iş gerçekten ama hani sesini bile duymadık
Atıyorum.
<laughs> Pıt etti mi duydum sanki.
kanka bunun. Ama o kadar yetenekli olamazsın.
Kanka sen niye böyle bir şey atıyorsun? Yani
Kanka daha güzel. Çık. Hatice o kadar yaklaşma bak, lak diye yüzüne gelecek.
bayılırız ama.
Hayır
Salak. Oğlum niye ya?
Dur.
Kamera bu arada full beni alıyor ya. Kamera önünde olduğu için. Neden aldım ben bu arada? Beni boydan aldı kamera hep.
Dur. Dur.
Hayır yer değiştirdim ya. Neyse böyle.
Ben niye Koreli'ye benziyorum?
Gel. Gel değiştir.
Bu videoyu nasıl çekiyorlar oğlum?
Ya elli kere deniyorlar.
<laughs> Ben düşüyorum artık sonra oğlum. Görüyor musun? Ben güzel
Gazi.
Prim yapıyor ama.
kardeşim gel. Bak gel buraya güzel kardeşim benim.
<laughs> Başta Abdülkadir'in gözü çıktı yazacağım.
Şeref, şerefsiz tam şerefsiz. Evet.
Prim yapıyor. Aa açamıyorum lan.
Bu şahıs.
Ben sorsan içerim. Ben hiçbir şey yapmadım.
Bu şahıs bu şahısı gözünü çıkardı.
Vallahi. Heyecanlı.
Abi şey kilidi, boyun kilidi. Olur.
Bir daha aç bakayım. Kaç görüyor?
Kanka.
Patates bir, patates iki, patates üç.
Sağda sıkıntı yok. Sağda görüyorum ama.
Abdülkadir'in gülümse.
Bizden sonra.
Ağlıyor. Talha sıçtın sıvadın. Nasıl gözüne denk getirebildin bu arada?
Hep rekabetçilikten işte.
Hem rekabetçilik.
么么哒，
Wings, believing.
Believe sihirli peri, her şeyden önce kendine inan. Değişir dünya.
Şey mi? Bu kadar.
Yeni geldiniz galiba dedim. Geyve'ye hoş geldiniz, sonra geldiniz dedim. Geyve dedim, ben dedim kavaklar dedim, tavukçuluk dedim, soğuk havacılık, şaplamacılık dedim. Kavaklar dedim, tek şirket dedim, aynen böyle. Siz dedim abi.
Sucuk ekmek. Ben iki dakika şunu açabilir miyim? Evet. Çok iyi.
Bileydim makyaj yapardım, fotoğraf çekilirdim.
<laughs> Sen böyle de güzelsin abla. Artist Zeynep Işık podyumda. Ya köpüşün tatlılığına bak. Anam botum kirlenmek istemiyor.
Mehmet Furkan Işık'ın bekar evi. Açık mı ki? Ha, açık. Wow.
Yine
Uyarı, bu kısımdan sonra aşırı derecede Ebru Gündeş şarkılarına maruz kalacaksınız. Telefonun sesini kısın.
Bundan başkası yok. Al.
Zeynep Işık korkuyor. İshak Bey yavaş. Hiç mutlu değil. Kameranın Zeynep Işık. Size iyi seyirler diler.
Hatice bak sana sonra.
Oo abla çek çek çek. Buraya çek, buraya çek.
Yine akşam oldu, dert saya saya.
Manzaraya karşı Hatice.
Yine akşam oldu,
Oha abla.
dert saya saya.
Ay çekemeyeceğim, çok kötü oldum.
Niye?
Ay çok güzel. Ne oldu?
Beni demdem deme.
Korktu.
Çarptı arabaya. Korkutma çocuğu. Ya şu an korkmuyorum. Bir çarptı at.
Gel gel gel. İki tane.
Buradan ben nasıl ineceğim? Anne. <laughs>
<laughs> İlk bak. Islanacağız ama. Bak eldivenini gene düşürdün ya. Ay!
Nerede?
Al. Ya niye biz böyle bir yerde giyiniyoruz ayıptır sorması?
Bayağı yağmış lan.
Git dizinden geliyorum.
Ya arkadaşlar
Aa, kar girdi. Hayır.
Ya İshak ya yaptığın iş mi ya? Yaptığın iş mi şimdi ya?
Bayağı ya. Nerede kedi? Gitti mi?
Şşt, tut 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 tut.
Tutam tutam tutam.
Git gelemiyorum lan boşuna ıslanmayayım.
Ya böyle sirkenin bir şey yaramaz.
Senin bildiğin yerde değil.
Sen çok güzelsin ama.
Şey, ha onu yakalım. Bu esnada ben şeyi yakacağım.
Çık lan.
Soğuk dedi ya adam sana boş yere. İncecik giyindin.
Var bak getirdim kendime. Jel aldım. Jel
Fitilinden hiç yanmıyor baba bu ya. Yanıyor mu? Yakabilecek misin? Ben hiç beceremedim fitilden yakmayı. Baba tam bizi şeyde indirdin. Annemle ıslandık gelir gelmez.
Valla ben ben paçalı silkelesene, silkeledim ben. İçine girenleri al. Bakar mısın işte?
Evet.
Bundan.
Pıçık pıçık.
Tamam. Tamam.
Ölülere.
Ölüleri köpeklere veriyoruz ya.
Ya sen nasıl gidiyor? <laughs>
Nereye yakacağız ona göre.
Bunlar yiyorlar mı? Ha?
Üstüne çıkmış diğer yaşayanlar.
Ne?
Ay kız salak bu karda ne yapıyor?
Oynuyor orada bir şey yok.
Ya çok tatlı değil mi?
Ateşi, ateşi, ateşi nerede? Ateşi şöyle şöyle yapalım.
Ben varım burada.
<laughs> Nasıl?
Bak böyle ışık böyleyken bunu böyle yapıp böyle ışığı böyle şey yapıp da.
Tamam. Tamam.
Kim yaptırdı? Rezalet mi getirdiydi?
Piş, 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 piş.
Bir şeyler oldu. Çok yandırmış şu an ya. Açık değil mi?
Aa, burada da köpüş var.
Aynen.
Orada.
Her an saldıracakmış gibi bakıyorsun.
Nasty girl fantastic. Kaç derece burası ya? Buz gibi.
Salak az önceki kedi bu.
Hayır hayır, dışarıda diğeri.
Hayır bu az önceki kedi içeri girdi.
Hayır değil. Hayır bu başkası, diğeri içi, diğeri dışarıda. Bu erkek abla, diğeri daha küçük. Hadi, U F O nasıl bu hale gelebilir?
Bu fotoğrafını çektiğim değil mi?
Hayır o başka, bak. Piş piş. <laughs> Başka bu.
Uy, çok tatlılar. Ha işte. Bugün de sütler aksırıyor. Niye iki tane getirmedin yani sandalye bircik getirdin gördün?
Bilmem. Hadi gel otur, ben bir tane daha getireyim.
Babana da Benim de ayağım üşüyor.
Otursana abla, niye oturmuyorsun yine abla? Gel buraya çöm. Zeynep Işık podyumda.
Hmm.
Gay ve moda haftası ikoniklerinden.
Leoparlı.
Bu senin modası. <laughs> Zebra da var bir tık. Çakma zebra.
Ay. Sahi söyle. Çakmayım işte odunları. Hiç ısıtmıyor.
Beni ısıtıyor valla. Tinerci sevinci şey. <laughs> Ateş atomu.
<laughs>
Ateş büyüsü. Yan. Baba beni yakmayı mı planlıyorsun?
Lan yakacaksın ha hakikaten Kıvılcım.
Yanacağız. Kıvılcım.
Soğuyacak.
Daha dur.
Eksilere düşecek, sen daha dur.
O esnada ateşler yani o.
<laughs> Bu diva buna kaldıramaz. Ay, çok güzel.
Getireyim mi U F O'yu?
Ay ben şu an çok mutluyum. Çok güzel.
Defol git be.
Çok güzel, çok güzel.
Dur, bunun inmesi var.
Şakaştır çak.
İnerken altımı sıça sıça ineceğim.
Şu bacak altında
O kadar öyle o kadar
Babam konuşmayı unuttu soğuktan.
Ne kadar üşüdük ya.
Barala kümes.
<laughs> Annem kümes vlogu çekecek. Al anne verem çek.
Yok. Girsene içeri.
Ha, yok gerek yok. TikTok'tan bir kümes canlı yayınımız yok mu abla?
Oo. Hadi senin kaban hep yandı ha.
Evet babacım ya, para verdik buna.
Valla alsam mı, almasam mı, alsam mı, almasam mı?
Ya abartma be. Drama Queen Zeynep Işık.
Al. Al.
Anne niye bu kadar bardak aldın?
Kahve de içeridir. Şunu da aç.
Ne güzel lan.
Anne açamıyorum.
Ben de açamıyorum.
Ay ellerim acıyor, açamıyorum. Hissizleşti ellerim.
Ne oldu lan ha? Ben, ben de
Soğuk değil, ellerimi hissizleştirdim sadece.
Sıcak. Aa, botlarım şu an. Selam millet.
And I,
Biraz daha yansana daha.
I'm Mister Snowball that will be freezing, yeah, you are my home, my home for all seasons, so come on, let's go.
Kızlar şeyleri de çıkarın arabadan, turşuları, domatesleri.
Geçmiyor. Ne dedin anne?
Ne çıkaralım?
Hareket et, hareket, üşümez.
Ne?
Bunu biraz arttırman lazım.
Benim elim, her elim.
Kar oldu.
Ne?
Nasıl yani? Ha?
Oh, turşu koktu. Ay açı.
Kaçı çıktı?
Ne oluyor be?
Ne düşünüyorsun?
Sucuk ekmek partisi yap.
Isıya sıfır nokta iki sıfır nokta üç artır.
Şefimiz şey.
Şimdi ısıyı mı artıralım burada?
Evin şişmanım hazır ol. Sen kendini göstersene. Sen benim ki. Bunu atma, çok salak bir vlog oluyor.
Kaç yapacağız?
Başlatmaya konuşma yapmadım bile.
Tam biz dünden başladım.
Evet arkadaşlar bugün.
Eksi, bu, bunlar eksi altı gösteriyor.
Ha.
Evet.
Öyle mi yaptın tam?
Ama ona da başlamadım.
Bütün ısıyı dağıtın yukarıya.
Evet arkadaşlar. Ya anlaşılıyor ne bok oldu.
Sen bir konuş.
Şuram. Sen hiç kendini karşına alıp konuşmuyorsun ki. Konuşuyorum da geçen on yedi dakika konuştum. Konuşuyorum, çok konuşuyorum. Ama hiçbir şey konuşmamışım.
Oy.
Hayır hayır şeyde. Boş konuşmuşum. İzledin mi? Nereden biliyorsun ki onu? Dün akşam çektiğim videoyu konuştum.
Allah'ım adam ölüyor.
Evet. Abartmayın be. <laughs> Ağzıma bir tane tuş var şimdi.
Şimdi elma
Hmm.
Donmuştur zaten artık o elma.
Ay turşu çok güzel.
Sucuk fırına taze ekmek. Taze taze.
Yani çok ekmek sıcaktır artık kesin.
Artır.
Ha?
Güzel.
Ekmek kesin sıcaktır hala diyorum. Ay uçurmayalım helvayı da. Ta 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 ta.
Güzel bir kar var. Allah.
Ha ta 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 ta. Ha biz oradaymışız ya.
Bak lan da odun.
Hiç ısıtmıyor ama. Sıkıyor be. Hiç de ısıtmıyor bana. Şaka mı bunlar?
Allah sana şunu biz ee, şey, cuma günü akşamı yayladık tamam mı? Ulan yaylada, yayla, yaylada var ya.
Bana dikkat et.
Yaylada var ya. Çevirdim mi hacı?
Yok da biraz dedim. E siz manyak mısınız?
Şey söyleyeceğim.
Akşam akşam akşam.
Sorması ayıp. Asıl katıldı ya.
Ona koyacağız. Hep kokuyor.
He?
Herkes geçen bir de.
Ama göt ısınınca vücut ısınıyor.
Hayır orada video çekiyorlar.
Ya.
Yakalandı Selim abi. <laughs> Gel gel.
Gülüm.
Abi video çekiyor.
<laughs>
İzleyen yok. İnsanların özeline girdik.
Babama götü yanıyor.
Biberleri koyalım ona ha.
Oldu oldu. Hadi çocuklar at.
Yok ha.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Su, köfteleri yap, yapmayız diye düşündüler.
Nasıl herhalde? Eve gittiğimizde akşam
Çok soğuk arkadaşlar.
Niye bunları ince kestirmediniz lan?
Kasap yok mu? Böyle yaptık.
O kız beceremiyor.
Salak ya.
Başlamıştı.
Evet.
Belgrade'de insan doğaya karşı. Bugün Geyve'nin dağlarındayız. Hava soğuk olmasına rağmen sucuklu ekmeğimizden ödün vermiyoruz.
Ne biçim yapmış lan bunlar? Bunlar böyle Allah'ım ya lan bu gerizekalı mısın lan bu siz?
Kamerayı çekiyor.
Ya ne olursa olsun ya. Salakmış harbiden ya. Lan böyle lan bunu ikiye böleceğim lan.
Harbi çok yani dana gibi ya.
Bıçak getirelim, keselim mi ortadan?
İkiye. Evet.
Geç, geçeceğim tabii böyle olmaz ya.
Yok, üstünü çatallayalım, bıçakla yapalım. Pişer mi? Pişmez. Hadi
Annem uğraşmak istemiyor.
Anne de harbiden salakmış diyor.
Olmazsa kesiyorum ya, başka bir şey yok.
Gizsiz.
Yok, kesin de.
Tavuğu da çok kötü kesmişti.
Bunu niye kasaba koymuşlar ki? Yok da Yanına koydu Allah'ım.
Ben biliyorum demiştir koymuşlar.
Tavuğu da tahtayı da koydu.
You are my home, my home for all seasons of car. Ne yaptınız?
Saklanma ya Saklanma ya.
Güzel yere düşürdü. Aga aman bir şey olmaz koy onlar.
Aç sak.
Şu yok, ne koyacağım, ne oldu, çubuk koyacağım Allah Allah.
Soğuk.
Bunun içinde, ben içinde.
Biliyoruz bunu.
Şey. Bilmem var değil misin? Ben yerim.
Ben de yerim.
Ben de yerim. <laughs> Abla benim H T C F var biliyor musun?
Ya ya ya.
Hmm.
H T C Fan Club. <laughs> Şuraya yazayım mı? Zehirlenecek ya. Plastik atıyorsunuz.
Evet.
Kırdım. <coughs> Ölüyoruz.
Hepsine plastik atıyorsun bana. Pardon, özür dilerim. Çekilin.
Anne ateşimi kesiyorsun.
Plastik dokunuyor ya, size kendimi feda ediyorum şu an. Kamerayı koymuşum, her çekmişim. Size tutamıyor diye.
Annem herkese öpücük. Işıktan dolayı şey gibi duruyor lan.
Tuz atalım. Atalım mı?
Bunlar benim kaşlarım mı gölge mi acaba?
Her iklim gibi sıcacık bir duşa geç.
Wow. Yandı benim ayağım. Ah.
Sakın onu koyamazsın, biliyorsun değil mi?
Senin ayağını hiç koymam. Oh, ısındım ben. <laughs> Annemin
Hep aynı ayağ.
Herkes dondu.
Yok.
<laughs> İyi. Çok, çok sı- hava soğuk mu? Yok, sıcak.